Böyle bazı günlerin, hatta çoğu günlerin, özellikle uzun süredir birbirine çok benzer, neredeyse birbirinin aynı geçtiğini hissediyor musunuz hiç? Düşünüyor musunuz böyle? Ulan hani bugün sanki bir fabrikanın tezgahından çıkmış gibi. Sanki bir fabrikanın tezgahından çıkmış ve ben bunu sürekli yaşıyorum gibi. Ben bazı günler böyle hissediyorum. Her biri birbirinin aynısı gibi. Ama monotonluk değil kastettiğim. Yani monotonluk varsa içinde biraz vardır. Asıl mesele sanki bir duygu durumun, yani içimde kendimden örnek vereyim, herkes adına konuşmuş olmayayım. İçimdeki bir duygu durumunun hayatımın çok geniş bir bölümüne yayılmış olması ve ben hep aynı şekilde hissediyorum. Yeni bir şeyler hissetmeyeli uzun zaman olmuş gibi. Ya bu özellikle şu an ülkecek yaşadığımız sıkıntılı dönemlerde kendini daha çok belli ediyor. Çünkü sanki bütün memleketin üstüne bir kara bulut çökmüş gibi. Ama ne tam yağmur yağıyor ne o kara bulut tamamen dağılıyor. Zaten tepemizde duruyor. Arada bir şimşek çakıyor, yıldırım çakıyor. Sıkışıp kalmışız. Ve ne yapacağımız da hiç belli değil. Ya bu zor zamanlarda insanın öncesinden daha dik durması lazım. Hele böyle çoluğu çocuğu olmasını isteyen, bu tip şeylere değer veren insanların çok daha fazla dik durması lazım. Omurga sahibi olması lazım. Çünkü bir insanın evladına bırakabileceği en değerli şey, en büyük şey, en önemli şey dik duruştur, karakterdir yani. Para pul değil, mal mülk değil, yat kat değil, karakterdir. Çünkü bunu verebilecek tek yer ailedir. Satın alınmaz, kiralanmaz, ödünç alınmaz. Varsa vardır, yoksa yoktur. <clears throat> Bu açıdan ben aileme müteşekkirim. Müteşekkir miydi o? Evet, müteşekkirim. Çünkü ne kadar eksiğim, yükseğim, sıkıntım, problemim, hastalıklı bir kafam, takıntılarım, duygu durum bozukluklarım olmasına rağmen bana bıraktıkları en güzel şey, bana bırakacakları en güzel şey, sahip olduğum en güzel şey muhtemelen haksızlığa karşı dik durabilmeyi öğretmek oldu.
Yani yarın öbür gün hayat ne getirir bilmiyorum. Yani <laughs> bundan bir gün sonra bile ne olacağını bilmeyeceğimiz şekilde yaşıyoruz abi. Siyasal ve ekonomik olarak öyle büyük bir çıkmazın, öyle büyük bir tıkamacın, yani tıkanmanın içindeyiz ki. Nefes alabildiğimize, aa nasıl nefes alıyorum lan diye heyecanlanacak hale gelmişiz. Çünkü başımıza bir iş gelmeden, başımıza bir iş açılmayan, bir şeylerin üstümüze gelmediği bir günden söz etmek mümkün değil neredeyse. Parasal olarak da söylemiyorum yani. Çünkü dedim ya, herkes gergin, herkesin morali bozuk. Kimi insanlar kavga arıyor. Kimi insanlar para arıyor. Daha geçenlerde birkaç hafta falan oldu herhalde. Dükkana bir tane adam geldi. Gece 11 falan. Dedi ki kardeş dedi, ben hırsızlık yapmak istemiyorum dedi. Soymak istemiyorum, çarpmak istemiyorum. Zaten yeni çıktım içeriden dedi. Benim bir tane yeni doğmuş çocuğum var dedi. Karım da var evde ve çocuğa bez bile alamıyorum dedi. Yani tek istediğim işte çocuğuma bez alacak, mama alacak şeyi bana, yani işte o yüzden destek topluyorum, yardım topluyorum dedi. Şimdi böyle anlatınca kulağa nasıl geldi bilmiyorum da ben para vermedim. Çünkü açıkçası iki sebepten vermedim. Bir, kimseye güvenemiyorsun bu konuda. Ve benim bu konularda dilim zamanında çok yandı. İkincisi de zaten <laughs> verecek çok da param yoktu açıkçası. Günden güne yaşıyoruz çünkü. Ben değil sadece. Çoğu insan böyle. Günden güne yaşıyoruz. Bugünü çıkarırsak yarına Allah kerim diyoruz. Yani durumu böyle bu kadar depresif, bu kadar kötüymüş, kuru ekmek yiyoruz şeklinde öyle bir duygu vermeye çalışmıyorum. Ama bu belirsizlik, bu sonumuzun ne olacağını bilememek. Ya dükkanlar mal vermiyor ya. Şekere, kahveye, çaya kota koyan yerler var. O insanlara da çok fazla hani kızamıyorum, suç bulamıyorum. Çünkü yarın öbür gün o malı toptancıdan şuradan buradan tekrar almak istediğinde o da zamlı alacak. Ha bunu, o yüzden hani bu insanların bunu yapması bana garip gelmiyor. Ha bunu kötü niyetine, çakallığına, üçkağıtçılığına, şark kurnazlığına kullananlar var mı? Her zaman var. Krizi fırsata çevirdim abi diye gezen yavşaklar her zaman var.
Ya biz herhalde o biraz şey, Türkiye'de ticaret, yani son birkaç aylık ticaret serüveninde öğrendiğim en önemli şeylerden biri bu oldu. Türkiye'de çoğu yerinde diyemem. Yani ama belli başlı yerlerinde Türkiye'de ticaretin aslında, bunda hafif söyleme şekli var mı bilmiyorum. Kusuruma bakmayın o yüzden. Adam nasıl sikilir? Türkiye'de ticaret bu. Nasıl tokatlanır? Nasıl mal şöyle böyle satılır? Ve yani nasıl böyle o istememesine veya istemediğini bilmemesine bile rağmen veya istediği şey olmamasına rağmen ona senin elindeki şeyi olabilecek en yüksek fiyattan ve en az efordan nasıl verebilirsin? Bazı sektörlerde böyle olduğunu gördüm. Bugüne kadar çalışma tecrübelerimi düşününce karşıma genellikle hep bu çıktı. Bu hoş bir şey değil ya. Bu güzel bir şey değil. Ama kimin umrunda dersen, benim umrumda ya. Benim umrumda, ben bir şey olmak istemiyorum. Kısa dönemli böyle çıkışlar için aynada kendine bakamayan bir adama, gece yattığında uyuyamayan birine dönüşmek istemiyorum. Ya zaten uyuyamıyorum da. Ama uyuyamama sebeplerim bambaşka. Şu anki onu yapsam bambaşka. Yani yarın öbür gün ölüme yaklaştığımda yani pişmanlıklarım, hatalarım, problemlerim, her şeyim çok fazla olacak. Hepimizin olacak. Ama en azından geriye baktığımda bazı şeylere boyun eğmemişim diyebilmeyi istiyorum. Ve herkes için de isteğim bu zaten. Yani hepimizin hayatta hedefleri, beklentileri, istekleri, amaçları var. Bunları yaparken hiçbir zaman unutmamamız, hep arkasında durmamız gereken en önemli şey belki de taviz verilmemesi gereken yerlerde taviz vermemek. Yani Watchmen'de Rorschach'ın dediği gibi yani. Yani kıyametin önünde bile taviz vermeyeceksin. Bakalım.